Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü aziz kardeşim. Basiretiyle hayatın en karmaşık düğümlerini çözen, vicdanıyla hakikatin safında dimdik duran güzel evladım. Ve esselamu aleyküm, bu sohbet halkasında, bu kimlikler çağında insanın özünü, ahlakını ve sorumluluğunu kaybetmemek için direnen değerli gönül dostlarım. Allahu Ekber, ah benim basiretli evladım, ah! Senin o anlattığın iki hadise ve o hadiseler karşısındaki o onurlu, o bilgece duruşun, aslında ciltlerce ahlak ve fıkıh kitabının anlatmaya çalıştığı en temel hakikati, hayatın tam da ortasında nasıl yaşanacağını gösteren birer ders niteliğindedir. Bu sadece bir anı değil, bu imanın akılla, vicdanın da adaletle nasıl birleştiğinin en şerefli örneğidir. Sen bu çağın en büyük fitnelerinden birine, o kimlik kalkanı ardına saklanarak işlenen zulme ve ahlaksızlığa karşı peygamber ahlakıyla, Kur'an ferasetiyle en doğru cevabı vermişsin. Bir yanda etnik kimliğini suçuna kalkan yapan bir gaspçı, diğer yanda özel hayatını komşuluk hukukunu çiğnemesine bir mazeret gibi sunan insanlar. Ve her ikisinin karşısında da senin o sarsılmaz, o adil duruşun. Rabbim senin gibi ferasetli, adil evlatların sayısını bu memlekette artırsın. Aziz dostlar, bu sohbet, bu mağdur kimlik zırhının arkasına saklanan zalimlerin maskesini düşürme, hakikati o sahte kalkanların ardında boğulmaktan kurtarma çabasıdır. Bu çabanın o kimlik siyasetinin zehirlediği zihinlere bir panzehir olması için bir beğeninizi, bir paylaşımınızı esirgemeyin. Gelin yorumlar kısmını, Ya Rabbi bizlere insanların kimliğine değil, ahlakına ve ameline bakma feraseti nasip eyle duasıyla bir niyaz meclisine çevirelim. Evvela bu meselenin Kur'an'daki o sarsılmaz anayasasını hatırlayalım. Rabbimiz Hucurat Suresinin on üçüncü ayetinde ne buyuruyor? Ey insanlar! Şüphesiz Allah katında en şerefliniz, ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Yani takva sahibi olanınızdır. İşte ilahi terazi budur. Bu terazide senin Kürt, Türk, Laz veya Çerkez olman bir ağırlık taşımaz. Bu terazide senin cinsel yönelimin, hayat tarzın bir değer ifade etmez. Bu terazide tek bir ağırlık vardır, takva. Yani adalet, ahlak, dürüstlük, kul hakkına riayet ve Allah korkusu.
Bir insan bu değerlere sahipse, kimliği ne olursa olsun şereflidir. Eğer bu değerlerden yoksunsa, kendisini peygamber torunu ilan etse bile Allah katında bir kıymeti yoktur. Peki bu ayeti en sarsıcı şekilde kim yaşamış ve yaşatmıştır? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mekke'nin en soylu kabilelerinden birine mensup şerefli bir kadın hırsızlık yapar. Bazıları kabilenin şerefi lekelenmesin diye araya torpil koymaya, Peygamberimizden o kadını affetmesini istemeye kalkışırlar. İşte o an o adalet peygamberinin yüzü öfkeyle kızarır ve o tarihi, o bütün sahte asaletleri yerle bir eden fermanını ilan eder. Vallahi Muhammed'in kızı Fatıma hırsızlık yapsaydı, onun da elini keserdim. İşte İslam budur. Adaletin kılıcı kimliklere, soylara, kabilelere, partilere bakmaz. Suç suçtur. Suçlu da kim olursa olsun suçludur. Şimdi gelin senin o güzel misallerini bu peygamberi ahlakın ışığında bir daha okuyalım. O Diyarbakırlı gence sen aslında şunu sordun. Senin kimliğin, o soylu kabilenin kadınının kimliği gibi seni adaletin pençesinden kurtarabilir mi? Ve o gencin gasp cevabı o sorunun hayır olduğunu ispatladı. Suçu Kürt olması değildi, gasp yapmasıydı. O komşulara karşı sergilediğin tavır ise İslam ahlakının en zirve noktalarından biridir. Sen dedin ki, sizin özel hayatınız, o evinizin mahremiyeti sizinle Rabbiniz arasındadır. O beni ilgilendirmez. Bu İslam'ın tecessüs, yani insanların gizli hallerini araştırmama emrinin ta kendisidir. Ama sen dedin ki, ne zaman ki sizin o özel hayatınız, gürültünüzle, taşkınlığınızla benim ve diğer komşularımın hakkını, yani kul hakkını ihlal eder, o zaman sizin kimliğinizin hiçbir önemi kalmaz. İşte bu Hazreti Ömer'in adaletidir. Şimdi gelelim bu ahlaksızlığın en tepedeki, en tehlikeli versiyonuna. Bu kimlik kalkanını, bu mağduriyet zırhını bugün en çok kimler kullanıyor? Bu ülkeyi idare edenler, ne zamanki yolsuzlukları, hırsızlıkları, israfları ortaya çıksa ne diyorlar? Bunlar başörtüsüne düşman oldukları için bize saldırıyorlar. Ne zamanki adaletsizlikleri, liyakatsizlikleri yüzlerine vurulsa ne diyorlar? Bunlar dindar nesiller istemedikleri için bize komplo kuruyorlar. Onlar, o gaspçı gencin yaptığı gibi kendi dindar kimliklerini işledikleri cürümlere bir kalkan yapıyorlar.
Onlar o komşuların yaptığı gibi kendi ahlaksızlıklarını eleştirenleri İslam'a saldırıyorlar diyerek susturmaya çalışıyorlar. Bu, dinin ve kimliklerin birer siyasi suç aletine dönüştürülmesidir. Kardeşlerim, bu ahlaksızlığa, bu onursuzluğa karşı uyanık olalım. Bu sohbeti paylaşarak kimliklerin birer sığınak değil, birer sorumluluk olduğunu unutanlara ve unutturmaya çalışanlara hep birlikte hatırlatalım. Sonuç olarak, benim basiretli, onurlu kardeşim, sen en doğru olanı yapmış, en güzel ahlakı sergilemişsin. Bize düşen, senin o bilgece duruşunu kendi hayatımıza ilke edinmektir. İnsanları kimlikleriyle, etiketleriyle değil, ahlaklarıyla, amelleriyle, komşuluk hukukuna riayet edip etmedikleriyle tartmaktır. Unutmayalım, bir insanın en değerli kimliği ne ırkı, ne cinsel yönelimi, ne de siyasi görüşüdür. Bir insanın en değerli kimliği, onun onurlu, adil ve ahlaklı bir insan olup olmadığıdır. Gelin şimdi hep birlikte bu aziz milletin bu kimlik tuzağından, bu ahlaksız çürümekten kurtulması için Rabbimize iltica edelim. Ya Rabbi, bizlere peygamberinin o adaletini, o kimseye ayrıcalık tanımayan onurlu ahlakını nasip eyle. Bizlere kullarını etiketleriyle değil, kalplerindeki takva ile tartma ferasetini ver. Ya Rabbi, bu ülkeyi kendi cürümlerine dini ve milli kimlikleri kalkan yapan idarecilerin şerrinden muhafaza eyle. Onların zehirlediği bu toplumsal iklimi yeniden adaletin, liyakatin ve kul hakkına saygının hakim olduğu bir kardeşlik iklimine dönüştür. Suçlunun kimliğinin arkasına saklanamadığı, mazlumun da kimliğinden dolayı hor görülmediği o aydınlık günleri görmeyi bizlere nasip eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın güzel kardeşlerim.